CNC makinesiyle kesim için DXF dosyaları oluşturmak için çok fazla zaman ve para mı harcıyorsunuz? İşte, Logic Trace sistemiyle, sadece deseni tahtaya yerleştirip izini sürüyorum. Hızlı, kolay ve doğru. Bu özel deseni bana bir müşteri gönderdi, diyor ki, John, bunu izlemek için en iyi yol nedir? Baktığımda, en iyi yolun kesinlikle çizgiler, yaylar ve daireler kullanmak olduğunu görüyorum. Desende çizgilerin ve yayların başladığı ve bittiği yerleri işaretledim ve sonra sadece ikisi arasında geçiş yaparak izini sürüyorum ve çok kısa sürede kesim için harika bir DXF dosyası elde edeceğim. İşte dış hat, harika görünüyor. Hadi biraz daire yapalım, 3 nokta daireleri yapacağım, sadece dairedeki herhangi 3 noktayı dijitalleştiriyorum ve yazılım onu oraya yerleştiriyor. İşte ilki, işte ikincisi. Ve işte üçüncüsü. Harika görünüyor, dosyayı kaydedelim ve keselim.